Efendim tekrar merhaba, bir kez daha huzurlarınızdayız. Aradan önce Gönül Dağı setine bağlanacağımızı söylemiştik. T R T bir bu sezon yine gümbür gümbür sizlerin, siz değerli izleyicilerimizin huzurlarına çıkmaya hazırlanıyor. Geçen sezondan devam eden dizilerimiz var biliyorsunuz. Masumlar Apartmanı var, Teşkilat var, Gönül Dağı var. Yeni e, aramıza katılacak olanlar var. Yeni sizlerle buluşacak olan dizilerimiz var. Onların da reyting rekorları kırmasını bekliyoruz. Cumartesi akşamı bu ekranda Gönül Dağı akşamıydı biliyorsunuz. Kaldığı yerden o sıcacık masal devam edecek. Bozkır'da bir Anadolu masalı sloganıyla yayına başlayan, unutulmaya yüz tutmuş değerleri gönülden yaşatan T R T bir ekranının reyting rekorları kıran dizisi Gönül Dağı ikinci sezonuyla ekrana dönüyor. İkinci sezonun ilk bölümü dakikalar sonra saat yirmi olduğunda siz değerli izleyicilerimizle buluşacak. Şimdi dizinin çekildiği Eskişehir'e dönelim. T R T Haber muhabiri arkadaşımız Deniz Aslan orada, bakalım yanında kimler var? Deniz, sana ve Sivrihisar'a selam olsun. Söz sende ve konuklarında.
Işıl Açıkkar yayınlandığı ilk günden itibaren reyting rekorları kıran Gönül Dağı milyonların da gönlünde taht kurdu. Dizi her bölüm bir başka karakterin hikayesine odaklansa da izleyen herkes kendinden bir şeyler buldu. Saygı, sevgi, hoşgörü ve diğer birçok Anadolu değerine harmanladığı senaryosuyla kah güldürdü, kah düşündürdü, kah hüzünlendirdi. Dizinin ikinci sezonun ilk bölümü bugün Türkiye'nin birinci kanalında T R T bir ekranlarında izleyiciyle buluşacak. Biz de ikinci sezon heyecanını yaşamak ve size aktarmak için dizinin setindeyiz. Sizlere Gönül Dağı'nın eteklerinden sesleniyoruz. Yanımızda dizinin birbirinden kıymetli oyuncuları var. Hemen kendilerine mikrofon uzatacağım. Dizinin kadın oyuncularıyla başlamak istiyoruz. Gülsim Ali İlhan, namı diğer Dilek karakteri. Mühendis Hanım, hemen size soralım. Birinci sezonun sonunda İstanbul'dan çağırdın, çağrıldınız. Yine gönül bağınız var kasabayla. Diğer taraftan büyük de bir aşk var. Karakteri bu sezon neler bekliyor?
Öncelikle ekran başındaki seyircilere iyi akşamlar demek istiyorum. Ee, geçen sene çok güzel bir sezon geçirdik. Ee, seyircilerimizle sizin de dediğiniz gibi gönül bağı kurduk. Ee, onların yorumları ve düşünceleri bizim için çok kıymetli. Ee, teşekkür etmek istiyorum. Ee, evet, geçen sezon e, sezon finalinde Dilek İstanbul'a çağrıldı ve şimdi hepimizin aklındaki soru: Dilek dönecek mi yoksa Taner mi gelecek İstanbul'a, ne olacak? Ee, ben çok fazla spoiler vermek istemiyorum ama e, sadece şunu söylemek istiyorum. Her aşkta zorluklar var. E, Dilek'le Taner'in arasındaki zorlukların e, bu sefer mesafelerin olduğunu düşünüyorum.
Bakalım mesafeler <laughs> aşkı öldürecek mi yoksa e, daha da mı güçlendirecek? Bunu hep beraber göreceğiz bu akşam. Ama bence aşk kazanacak. <laughs>
Umuyoruz ki öyle olacak. Bir başka kıymetli oyuncumuz var. Nazlı Pınar Kaya, Cemile karakterine hayat veriyor, başarıyla canlandırıyor. Cemile'yi en son tatlı bir telaş içerisinde bırakmıştık. Anne olma heyecanı, telaşı sarmıştı. Yeni sezonda neler bekliyor karakter?
Herkese iyi akşamlar öncelikle. Ee, çok zorlu bir macerası oldu Cemile'nin. Ee, çocuk olmama hikayesi vardı ve gerçekten çok zor süreçlerden sonra bir mucize oldu ve e, hamile şu anda, öyleydi en son. Ee, şu anda ben de bir oyuncu olarak ilk defa hamile bir karakteri canlandırıyorum. Benim için de ilk bir ilk deneyim. O yüzden heyecanlıyım. Ayrıca şu <laughs> canlı yayın için de çok heyecanlıyım. Ee, kusurum olursa affola. Ee, bu şekilde mutluyuz. Yeni bir sezon.
Ve bir başka kıymetli oyuncumuz Hazal Çağlar, Asuman karakterine hayat veriyorsunuz. Asuman'ın kalbi hem müzik için çarpıyor hem de Ramazan için. E şimdi en son bıraktığımızda sınavdan bir hayli yüksek bir puan almıştı. Hayallerinin peşinden acaba büyük şehre mi gidecek, Gedelli'de mi kalacak, neler olacak? İzleyicilerimizin en çok merak ettiği sorulardan biri. Buyurun.
Ee, Herkese merhaba öncelikle. Çok güzel bir sezonu geride bıraktık. Yepyeni bir sezona başlıyoruz şu anda. Ee, aslında sorduğun soruların hepsi Asuman'ın bu seneki yolculuğu. Ee, bu sene neler olacak, ne yapacak, e, Ramazan'la e, aşkı nereye gidecek? Bunların hepsini aslında yeni bölümlerde e, göreceğiz. E, evet, Asuman tercih yaptı, büyük şeyleri tercih etti ama gidecek mi yoksa kalacak mı? E, aşkı mı seçecek? Başka bir şey mi seçecek? Bunu e, göreceğiz. Yeni bölümlerde göreceğiz. Çok fazla bir şey demeyelim o yüzden. Bu akşam izleyelim, görelim.
Aşıklar sınanacak o zaman, her iki cephede de öyle gözüküyor.
Evet.
Ve amca oğulları, birinci sezona icatlarınızla damganızı vurmuştunuz. Şimdi ikinci sezonda bizim kulağımıza gelen bazı duyumlar var. Yine bu yönünüz ağır basacak fakat bu sefer kasabanın ihtiyaçlarına göre şekillenecekmiş. Ne diyorsunuz? Şimdi hemen ilk önce size tutalım e, mikrofonlarımızı. Taner karakterine hayat veren Berk Atan. Şimdi sizden dinleyelim. E, neler söylemek isterseniz, yeni sezonda ne gibi icatlar olacak bu bölüm özellikle?
Herkese iyi akşamlar, e, merhabalar, sevgiler, saygılar. E, ya biz amcaoğulları olarak aslında e, küçük dünyalarında büyük hayaller kuran insanlarız. E, ve e, bu büyük hayallerin e, peşinden gitmeye çalışan insanlarız e, şartlar doğrultusunda. E, ülkemizde de eminim ki e, işte şartlardan kaynaklı ve e, hayat şartlarından kaynaklı e, bu tarz çok gencimiz var. Ve e, aslında evet bir işin içindeyiz fakat e, bu işi yaparken de bu tarz gençlerimize e, örnek oluyorsak, e, motive sağlıyorsak, motivasyonlarını arttırıyorsak ne mutlu bize. E, dediğiniz gibi e, ilk sezonda çok güzel icatlarımız oldu. E, ikinci sezonda da e, bu icatlar gelecek. Zaten e, Taner ve aslında amcaoğulları e, hayalleriyle hayatta kalan gençler kasabada ve e, hayalleri olmadan e, sanki nefes alamayacaklar gibi. E, o yüzden yani hayal kurmak onlar için ekmek su gibi bir şey. E, Yani bu hayallerinin peşinden de herhalde hiç durmadan, yorulmadan e, koşarlar diye düşünüyorum. E, Taner'in de hatta o huyunu da çok kıskanıyorum hakikaten de. E, o huyu bana da motivasyon oluyor. E, ikinci sezonda da e, çok güzel yine icatlar olacak. E, ve aslında hem kasabanın hem de e, bu e, sorun e, susuzlukla alakalı ve kuraklıkla alakalı tüm dünyanın aslında şu an e, sıkıntısı ve sorunu. E, buna değineceğiz. E, bununla alakalı da e, hem e, ülkemizdeki işte gençlerimize, insanlarımıza aslında bir nebze de e, bir şeylerin farkındalığını yaratabilirsek eğer e, aslında amacımıza da ulaşmış olacağız. Çünkü gerçekten su problemi e, yani hayatta kalmamız için çok şart bir durum ve e, bununla alakalı farkındalık yaratmamız gerekiyor. Ve biz de e, bir ucundan tuttuk meselenin. E, umarım bu farkındalığı yaratırız. E, hem e, farkındalık yaratırken de e, keyiflendiririz, güldürürüz, e, duygulandırırız, ağlatırız, sevindiririz. Hep bütün duyguları yaşatırız. E, çok heyecanlıyız hakikaten de. Kavuşuyoruz yani iki ayın ardından kavuşuyoruz tekrar. E, farklı bir his. E, çok güzel bir his, çok tatlı bir his. Ee, İnşallah e, seyircimizden de takdir alırız. E, teşekkür ediyoruz. Tekrar. Evet.
Bir sorum daha olacak size. Az önce çok aslında güzel bir noktaya değindiniz.
Tabii ki tabii. Hı hı.
Ee, evet, aslında Taner'in hikayesi sevdiği kızın e, ondan aldığı ilhamla işte bir uçak. Bu öyle başladı ama biz de haberlerini yaptık.
Hı hı.
Birçok genç, birçok e, genç sizlerden ilham alarak çeşitli icatlar e, yapmaya, üretmeye e, çalıştılar, başardılar da biz de ekranlarımıza taşıdık.
Evet.
Bir oyuncu olarak, bir aktör olarak e, toplumsal gerçeklikle bu kadar yakından bağ kuran bir projede ro- rol almak sizin e, motivasyonunuza nasıl bir etkide bulunuyor acaba?
Hı hı. Ya doğal olarak e, pozitif bir durumu var. Çünkü bizim şu an yaptığımız iş gerçekten de çok e, samimi ve e, çok hayatın içinden bir iş. Yani e, zaten bu gördüğünüz yerler, işte evler, işte ağıldaki geçirdiğimiz zamanlar. Ya eminim ki Türkiye'nin birçok yerinde e, ki bu benim hayatımda da dair. Ben de mahallede büyümüş bir çocuğum ve hani e, kendi sevdiğim mesleği yaparak e, sevdiğim meslekte ilerledim. E, şartlar da yüzüme güldü ve e, bu doğrultuda hayatımı kurabildim. E, şimdi yeni yetişen gençlerin de birçok hayali var. E, kendi şartları doğrultusunda, kendi imkanları doğrultusunda bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Kabuklarından sıyrılmaya çalışıyorlar aslında. Biz bu cümleyi de çok kurduk. E, tabii ki bu motivasyonu e, insanlara verdiğimizi görüyoruz. E, yorumları yorumları okuyoruz. E, veya işte e, bizimle sağ olsunlar sete gelen insanlar e, işte ben Taner'i kendime benzetiyorum, Veysel'i kendime benzetiyorum, işte Ramazan'ı kendime benzetiyorum dediği zaman bu hakikaten de doğal olarak bir oyuncu olarak mutluluk sağlıyor ve motive ediyor. Çünkü hayatın içinde olmuş oluyorsun. E, plastik bir iş yapmamış oluyorsun. E, doğal bir iş, samimi bir iş yapmış oluyorsun. E, doğal olarak da mutlu ediyor tabii ki.
Çok teşekkür ederiz ve Veysel karakteri Semih Ertürk ile bizlerle.
Rica ederim.
Sizler neler söylersiniz? Veysel'in hikayesi de çokça sevildi izleyici tarafından. Çok kısa sizden de alalım.
Ee, teş- teşekkürler. <laughs> Herkese iyi akşamlar. Ee, aslında Berk çok güzel açıkladı. Ee, diyecek başka bir şey yok Berk'in dediklerinin üstüne. Ee, aynen öyle. Ee, Veysel yine sevdiklerinin yanında olmaya, onları hayatının merkezine almaya devam edecek. Ee, umarım çok güzel bir sezon olur. Ee, teşekkür ediyorum herkese.
Cihat Süvarioğlu, namı diğer Ramazan. Şimdi sizin büyük aşkınız kadar e, şiveniz, hayat verdiğiniz karakteri e, canlandırırken o şiveniz çokça konuşuldu. Bunu neye borçlusunuz? E, doğduğunuz, büyüdüğünüz topraklarla mı alakalı? Bunu sormak istiyorum. Zorlanıyor musunuz ya da nasıl bir çalışma gerektiriyor bu?
Yani e, içimde, <laughs> içimde yani şu, ben aslen Konyalıyım. E, ama hayatım e, Kayseri'de geçti yani. Kayseri'de büyüdüm aslında, ilkokul, ortaokul, lise filan. E, doğal olarak da yani oradan sonuçta kulak e, çok bir şeyler duydu, aldı yani. Ve yani o anlamda şive yapmakta çok zorlanmadım ben. E, yani daha çok başka şeye yöneldim diyeyim. O benim rahatlattı yani.
Ve Eser Eyüboğlu, Selami karakteriyle milyonların gönlünde taht kurdunuz. Oyunculuğunuzun yanı sıra sesinizle de büyülediniz. Ee, şimdi türküleriniz özellikle çok konuşuldu. Sizden bir e, türkü izleyicilerimize aktarmak için isteyeceğiz. Elbette ki ekip de eğer uygun bulursa eşlik etmesi noktasında.
Kendi söylesin bence.
Ee,
Ne söylüyoruz?
Ederiz tabii ki de ederiz. Selam.
hemen türkü mü söyleyeceğiz?
Selam.
<laughs> Peki.
Eser.
Ee, o zaman şey söyleyelim.
Eser'cim sen başla.
Ee, geçen sezon bir türkü söyledim. Bahçe Duvarından Aştım.
Hı hı.
Ee, çok sevildi. İnternette de çok dinlendi. Siz de biliyorsunuz. Beraber siz de bana eşlik edersiniz herhalde.
Hadi söyleyelim.
Seni yalnız bırakacağız.
Hayır ben hayır hayır çok ayrılamam.
Öyle söylese.
O zaman.
Başla, biz başlıyoruz. Geliyoruz biz de.
Bahçe duvarından açtım, bahçe duvarından açtım, sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm sevdim, hayalleştim, öptüm sevdim, hayalleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum gonca güle, acem şalı ince bele. Bravo.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Işıl Açıkkar, bizler Gönül Dağı'nın ikinci sezonu öncesinde set coşkusuna ortak olduk. İzleyicilerimize aktardık. Buradan aktaracaklarımız bunlar. Sözü tekrar İstanbul'a sizlere bırakalım.
Deniz, çok teşekkür ediyoruz. Buradan da bizden Sivrihisar'a selam olsun. Sana da teşekkür ediyoruz. Değerli oyuncularımıza da çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı, bol reytingli bir sezon diliyoruz tüm dizilerimize, tüm yapımlarımıza.